Evet arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. <laughs> Minimalizm adı altında bazı kullanmadığım eşyalardan kurtuluyordum. İlk videomu ayakkabılarla yapmıştım. Bugün de yazlık üstlerle başladım. Burada yazın giydiğim bütün kıyafetler mevcut. Üzerimdeki var bir de. Şimdi bunları tek tek göstereceğim. Atacaklarımı ayıracağım. Atacaklarım çok var aslında ama şimdi bende biraz biriktirme hastalığı var galiba. Ben bunu yeni fark ediyorum. <laughs> O yüzden onları hiç atmamıştım bugüne kadar. Şu an giymediğimi hızlı bir şekilde karar verip kenara ayıracağım. Tişörtler ve gömlekler. Ben tişörtlerden başlayacağım. Birinci tişörtüm bu. Arkadaşlar bu şu an moda. Zaten etrafta da görüyorsunuzdur. Bunu ben bir yıl, 1,5 yıl önce almıştım. Severek giyiyorum. Siyah. Üzerime bir şey giydiğimde arkadaki yazı görünmediği için düz siyah bir tişört gibi görünüyor. O yüzden bu askıya tekrar gidiyor. Hakeza aynı şekilde bunu da yeni aldığım için severek giyiyorum.
Ama biraz şey olmuş.
Tabii evet, şu baskısı birazcık deforme oldu ama sanki vintage gibi görünüyor. En azından ben öyle düşünüyorum. O yüzden bunu da askıya geri koyuyorum. <laughs> Bu da Star Wars temalı bir tişört. Bunu neden aldım bilmiyorum.
Ama sana yakışıyor sanki bu.
Evet. Ama yeni olduğu için bunu birkaç yıl daha giyerim galiba. Az evvel içeride otururken aklıma ne geldi biliyor musun? Yani kendimle alakalı.
Hı.
Ben böyle alıyorum ya, giyiyorum belli bir dönem. Sürekli hatta o kıyafeti giyiyorum günlerce. Hemen yıkanıp tekrar onu giymek istiyorum. Sonra o kıyafet benim için bitiyor.
Çok sık giyiyorsun.
Ama atamıyorum da. Hani yenidir falan diye. Ama giyemiyorum da. Böyle.
Elinde 3 yıl tutuyorsun.
Evet. Bu tişörtü de seninle beraber almıştık. Çizgili klasik bir tişört. Şurada yırtmacı var. Bunu da birkaç yıl giyerim.
Hepsi şu an hiç veremem.
<laughs> 4 tane etti. Dördünü de atamadım.
Bunu da vermezsin herhalde.
Bu da güzel. Biraz siyahlığı gitti. Biraz kırmızıya çalıyor. Fark ediyor musun?
Siyahlar için şey giymiyor musun?
Atıyorum onu. Onunla yıkıyoruz ama yine de bu herhalde öyle yıkamazdan evvel rengi gitmişti. Bunda baskısını beğendiğim için almıştım. Hoşuma da gidiyor aslında.
İstersen bana ver bunu.
Olur.
Ver o zaman. At şimdi bana buradan ver.
Şey yaparız sonra.
Vermeyecek.
<laughs> Bunu yıllar evvel almıştım. Çok yıllar önce. En az 7 yıl vardır. Hala giyiyorum.
Bitmiş Raşit. Neyi biliyorsun?
Evet. Bunu ama yatarken giyiyordum. Yatarken birkaç tişörtüm var. Onları zaten göstereceğim ama diğer geri kalanlarını atacağım. Bu mesela atacaklarımın arasında. Şurada birkaç tane de deliği var.
Evet, bunu at.
Yatarken giyiyordum. Bunu atıyorum.
<laughs> Bir.
Bir etti ha?
6'da 1 mi?
Bu da evet dar geliyor.
Bu sana dar geliyor galiba. Belli.
Siyah bir tişört. Rengi de gitmiş. Bunu da atayım en iyisi. Bu ben kilolu zamanlarımdan almıştım.
Oversize galiba.
XX large bu aslında. Oversize değil.
Değil mi?
Ama bana güzel oluyor. Yani ben yakıştırıyorum kendime. Mesela bunu
Ama biraz etek uçları şey olmuş gibi. Böyle nasıl derler? Bu marullanmış gibi ha.
ütülü değil ya, ondan herhalde. Bunu zaten yatarken giyerim muhtemelen arkadaşlar. Burada Avva marka bir tişört var. Birkaç kere giymiştim. Bu bana aslında şuradan kısa geliyor ama gene de güzel.
Belli zaten, orası çekmiş.
Bir iki yıl daha giysem, bir iki yaz daha. Sonra da bundan da kurtulurum. Bir de bunların manevi değeri var. Bunları bana bir arkadaş hediye etmişti kendisi. Bu hoş. Serin de tutuyor. İnce kumaşı yani. Normalde pololar biraz kalın oluyor ya.
Hı hı.
Bunun kumaşı evet.
Geçirgen özelliği var. Delik.
Göründüğü gibi kalın değil. Bu da kalsın.
Çok merak ediyorum kaç tane atacaksın. Ben hiç atamayacağım.
Bunu atıyorum.
Bunu evet, bu çok bayağı
Bunu senle ta sen evlen nişanlıyken almıştık, hatırlıyor musun?
yani bunu eski hatırlamam.
Hatırlamazsın.
Nereden aldık?
Waikiki'den. Bu da gidiyor arkadaşlar. Belki bunu babam giyebilir olursa.
Nereye giyer Raşit? Babam bedeni ne? Seninki ne?
Değil mi?
Ne oldu?
X-large ama bu.
Babam 3x large ya.
Bu puantiyeli arkadaşlar tişörtü çok seviyorum. Aslında bayağı oldu alalı. Fakat çok hoş buluyorum yani. Hem üzerimde hem de bu şekilde gördüğümde. Kolu çok kısa. Ve çok kısa kollu ben dışarıda giymek hoşlanmıyorum yani. Nereden baksan şu şekilde olmalı ya da en fazla şöyle olmalı. Çok kısa olduğu için dışarıda giyemiyorum, yatarken giyiyorum. Atıyorum canım bunu artık, yeter.
Bence de.
Rengi de gitmiş.
Ayağım çürümüş.
Rengi de gitmiş. 4 etti. Kuala Lumpur. Bu da kotondan alınmış bir tişört. Rengi hep böyleydi ama atayım mı?
At bence. Yani senin için özel bir şey yoksa atmalısın.
Atayım o zaman. Yo, ben bunu indirimden almıştım.
Hiç güzel değil.
<laughs> Bunun hikayesini hatırlar mısın?
Yo, nasıl bir hikaye var?
<laughs> Bunu H&M'den almıştık. 10 kere dönmüştük. Hatırlıyor musun? Aynı katı. Tavaf etmiştik 10 kere.
Hayır, ben bunu altına giydiğin şey hatırlıyorum.
Pantolonu mu?
Evet.
O duruyor hala ama hiç giymedim.
O çok dardı.
Bunu atmayacağım arkadaşlar.
Güzel, bu yakışıyor sana.
Evet.
Sayfi alanlar, yerlerde giymen, altına beyaz böyle keten meten giyiyorsun ya, şık duruyor.
Hoş oldu. Evet, bu kalsın. Bu sporda giydiğim bir şey. O yüzden sporda giydiğim bir bu var. Bunu atamayacağım. Bunu yıllardır saklıyorum. Saklamamın nedeni Elif bana almıştı bunu. Ama artık atmak vakti gelmiştir.
Yani bunu gecelik olarak giyebilirsin.
Bu naylon karışım galiba. Çok sıcak tutuyor.
Hmm.
Bir de yırtıldı yani. O yüzden bunu atayım. Bu bir ara modaydı. O zaman çok giymiştim. Artık giymiyorum. Ne yapayım sana sorayım.
Yani aslında bu güzel bir şey ama çok eski olduğunu bildiğim için emin olamadım. Yani çok yıldır mesela Antalya'ya gittiğim dönemlerde gene iyiydi o zamanlar bu.
Çok giydim. Evet.
6 senesi vardır. Hakkını verdiğini düşünüyorsan çıkar bence elinden. Yoksa gece yatarken giyerim diyorsan
Gece yatarken giyerim. Bunu da yatarken giydiğim bir şeydi. 4 olsun mu?
beyazlardan birini ele. Bence. Öbürküler farklı renk yani.
Bunda bir 6-7 yılı var. Güneşte, evet.
Bunu giyiyor muydun gerçekten?
Güneşte rengi değişiyordu bunun. Annem sağ olsun bunu güneşte kuruttuğu için <laughs> o özelliği kalmadı. Renk değiştiriyor. Rengarenk oluyordu. Bunu yeni almıştım. Şurada lekesi var. Çıkaramadım.
Geçmedi mi? Beraberken yapmıştın galiba.
Evet, kahve dökülmüştü.
Giyeceksin ama bunu canım.
Bunu atamam.
Neden atamazsın?
Yeni aldım. Bir yıl olmadı da.
Tamam.
Bu da Sabri Özel.
At at at.
Camide en ön safta namaz kılan amcaların tişörtü. Bunu bir ara niye giymişim hiç bilmiyorum. Bu deminki siyahın beyazı. Seviyorum ben bunu. O yüzden. Bu da M beden oversize tişörtüm. Şurada lekesi var. Bu da bizim tatilde oldu. Bu da en azından bir yıl daha giyerim diye düşünüyorum. O yüzden bu da dursun.
Ay bu ne ya?
Niye bunu ben çok beğeniyorum?
Naylon gibi bu. Ne bu ya? Buradan bakınca aynı ne hissettiriyor? Polyesterim ben diyor ya. Gerçekten dokunuyor musun? Kumaşı ne? %100 polyester değilse ben de Selma diyeyim. İçine bir şey koymuşlar beyaz. Ama %100 polyester.
%100 koton.
Yok, imkanı yok. Getir bakayım. Aa, buradan bakınca polyester gibi duruyor. Arkadaşlar, kumaş bilgim bu kadarmış. <laughs>
Bunu atacağım ya.
Güzel bu be.
Çok giydim bunu Selma. Bunu beğeniyorum ama
Çok güzel.
böyle giyince emekli amcalar gibi.
Ya kısa kol gömleklerde öyle bir şey var Raşit.
Değil mi?
Evet.
Yani ununu eleyip müdür olmuş adamlar gibi hani.
Evet. Biraz tuhaf.
Öyle hissettiriyor beni. Ama malı güzel. %100 koton bu da. Ve serin gerçekten.
Ama giymiyorsun.
Çok giydim bir ara.
Ben beğenmedim Raşit. Yani şöyle rengi falan çok güzel de kısa kollu oluşu beni biraz düşündürmedi değil. Gömlek ya uzun kollu olmalı.
Atayım ya. Atayım mı?
Sen bilirsin. Birine verilir. Giyer çocuk, genç biri mesela. Kötü değil çünkü.
Tamam, bunu o zaman ayrı ayırayım.
Çok güzel.
Bunu çok seviyorum ama hiç oluyor mu hatırlamıyorum yani.
Güzel. Keten.
Uzun zamandır giymiyorum. Bunu ayrı ayırıyorum.
Bedenin genişlemiş senin yani.
Evet, bu gömleği tabii ki atmayacağım. Bunları yeni aldım.
Bu da dar gözüküyor.
Ay, bu ütüsüz olduğu için. Normalde bu X large, oversize bir de. Ütüsüz olduğu için böyle şey görünüyor. Çizgili gömlekler bilirsiniz, 2 yıldır moda. Bu yazda modaydı. Aynı şekilde aynı model, aynı kumaştan farklı bir. Bu da arkadaşlar Süvari'den smokin gömleği. Bir tane smokin gömleğim var, o yüzden bunu atmayacağım. Hani beyaz diye değerlendirmiyorum. Bu ayrı bir papyonluk, işte kollu, özel kol.
Nerede giymiştim bunu?
Sizin toyda. Bu da aynı şekilde Hamaki Ho, Japon markası. Normalde çok tiril tiril. Ne yapayım sen söyle.
Yani bir düz beyaz. Güzel bir gömlek mi?
TŞIRT değil ha bu, gömlek. Kefen bezinden.
Çok güzel aslında. Giyer misin?
Giyer miyim?
Sen bir düşün kendin. Ben pek giydiğini görmedim.
Çok giymiştim 4 yıl önce. Evet arkadaşlar.
Aa, bu çok güzelmiş.
Aynı modelden, deminki şu anlattıklarımın aynı modeli.
Verme.
Beyaz. Belli oluyor mu bilmiyorum ama burada şey var. Baklava desenleri var.
Hiç belli olmuyor hiç. Ha, şöyle belli oldu birazcık.
Şöyle. Evet.
Güzel, bu kalsın. Ama bu da kısa kollu gömlek.
Hayır, onun şeyi farklı, anladın mı?
Tarzı gibi değil.
Bu giyince gençten bir şey hissediyorsun. Bunu giyince deminki bahsettiğimizi emekli amca gibi yani. Emekli memur.
Bu da bana çok geçmişi hatırlattı nedense bu gömlek.
Yo, ben bunu yeni aldım. Tatile gitmeden önce almıştım.
Yok, geçmiş derken eski bir şey var, havası var.
Ha, vintage bu, evet. Tabii vintage bunlar hep.
Arkadaşlar vintage kelimesini öğrenmişti arkadaş. Otoboka vintage diyor.
Bunu yeni aldığım için atmayacağım ki zaten beğeniyorum.
Raşit de bir vintage aslında. En az 26 yıl.
Bunlar hep Marrakeş arkadaşlar.
Aynı tarz ne kadar çok gömleğim var ya.
Şu ikisini 212'deki Barbell Oil'dan aldım. Bunları da bizim hemen üst caddede bir mağaza var. Oranın belki adresini bırakırım aşağıya. Orada çok güzel ve kaliteli malzemeler var. Hiç değilse bir kere ziyaret etmenizi öneriyorum.
Senden şey götürsünler mi?
Evet.
%20 indirim yapacak.
İndirim kuponu. <laughs> İndirim kuponu Raşit 20 söylerseniz indirim yapar.
İndirim kuponu Raşit. Hayır, 100 lira üzerine 20 lira alışveriş şeyiymiş arkadaşlar.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Hayır, Trendyol'da şeyi var ya, anlaşmaları.
Öyle bir şey yok.
100 lira üzerine.
Bu da aynı model, aynı şey.
Bence onları var ya, eleme yap ya. Aynı çeşit 4 tane ben gördüm şu anda.
Yok Selma, bunları çok seviyorum.
Siyah bir tane gömleğim var. O da bu.
O da sana olmuyor kesinlikle.
Rengi biraz oluyor.
Kesinlikle olmaz.
Hay, arkasını açtım.
İyi peki.
Bir tane de kot gömleğim var arkadaşlar. Bir tane olduğu için bunda maalesef ki atamayacağım. Bunda manevi değeri var.
20 dakika oldu. Başlatma maneviyatını. <laughs>
Şey vermişti. Giymeyecek oldum.
Tamam. Doğru. Ay bu ne?
Ama ben bunu giymiştim cuma namazlarına giderken.
Ay giyme bir daha, at onu, at at at, çıkar çıkar.
Aslında güzel görünüyor giyince.
Yo vallahi hiç güzel gözükmüyor. Bana güven.
Bu sufi yıllarımdan kalma bir gömlek.
Bu güzel. Hakim yaka.
Evet. Aslında hakim değil. Bisiklet yaka. Şey görünmüyor yani. Öyleymiş gibi görünmüyor giyince. Pierre Cardin klasik bir gömlek. Bunu aslında krem rengi oluyor.
Taş bunlar sana gerçekten oluyor mu? Bir dener misin? Olmadığını düşünüyorum. Bir daha da söylemeyeceğim. Hayır, bir daha da olmuyor demeyeceğim bir şeye.
Hatta bu bol Selma. Utanacaksın kendinden.
Utanmayacağım. Evet. Şey değilmiş.
Ne oldu?
Demek ki benim gözüm bozuk. Gözümde şey yok, ayar yok.
Evet arkadaşlar. Nasıl oldu? Aşağı yorumları bırakın. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da bir arkadaşım bana almıştı Waikiki'den. Bunu atacak oldum ya.
Bence de güzel değil.
Uyuyor musun?
O kadar çok ki.
Bitti ya. Aynı şekilde Pierre Cardin'den.
Ama biraz çıkardın ya. Dörtte birini çıkardın gibi geldi.
Evet. Bakın azaldı. Yine Pierre Cardin'den deminkinin açığı. Bunun malı biraz daha pamuklu. O sanki biraz polyester karışık. Bunu çok seviyorum. Bunu çok kere giymiştim. Hala da giyiyorum. Bu kalacak.
Aynı tarzda.
Bu uzun kollu. Bunu konuşmaya gerek yok. Bu bir klas arkadaşlar.
Benim burada olmamın sebebi şey nedir?
<laughs> Ne?
Ben saksı mıyım Raşit?
Hayır, bunu konuşmaya gerek yok ki.
Ama aynı çeşitten çıkarır mısın?
Bu bir klasik. Hayır, bu bir klasik. Bundan başka yok ki bak.
Hayır, çizgililerden o uzunlar.
Hayır, sen o çizgiyle bu çizgi bir mi? Allah'ını seversen.
Ay arkadaşlar yorumlara yazın.
Erkek modasını bilmezsiniz siz.
Bak krem çizgi var, siyah çizgi var, beyaz çizgi var, lacivert var.
Arkadaşlar, erkekler. Beni izleyen erkekler. Bununla onun aynı olmadığını aşağıya lütfen yazın.
Göster o... Ama bir dakika arkadaşlar, ben şimdi ayağa kalkmak. Öbürküleri de göster. Bak hepsi aynı ya, böyle bir şey var mı? Bakar mısınız arkadaşlar beyefendinin elindekilere?
Arkadaşlar bunlar aynı mı değil mi?
Arkadaşlar lütfen hakkı gerçeği söyleyin.
Lütfen aşağı yorumlara bırakın.
Batıldan uzaklaşın ya.
Minimalizm bu değil ya arkadaşlar. <laughs> 4 çeşit şeyin aynısı.
Benim minimalizm bu kadar. Bunu kışın da yazın da giyiyorum.
Bu kışlık galiba ama.
Aslında biraz kışlık gibi, evet.
Bana da kışlık geldi.
Yazın da giyiyorum, kışın da giyiyorum. İçine kazakla giyiyorum kışın. Güzel görünüyor.
Bence bunu kışlıkların arasında değerlendirmeliyiz.
Evet. Evet arkadaşlar, Kaşerel marka düz lacivert bir gömlek. İtalyan kesim. Yakasından anlamışsınızdır.
Yok, bana öyle mi diyorlarmış?
Evet. Burası da burası da küçük oluyor. Bunu beğeniyorum. Düğmeleri farklı renk. Rengi biraz gitmiş olsa da bu da aynı Kaşerel. Fakat bu ondan daha çok deforme oldu. Çünkü bunu daha çok giydim. O biraz klasik olduğu için bu daha gündelik. Bunu çok giydiğim için bunu ayırıyorum.
Hayır. Raşit 4 dakikan kaldı. Bence 30 dakikada bu videoyu şey yapmalıyız.
Arkadaşlar bunu da atıyorum. Anlatmaya gerek yok. Bu aynı stilde fakat farklı bir desende gömlek.
Beğeniyorsundur.
Beğeniyorum tabii ki.
Konuşmaya gerek yoktur onu.
Bunu atıyorum.
Bunu hiç beğenmedim. Bu ne ya?
Evet arkadaşlar, bu da Francesco Bellini, İtalya'dan.
Arkadaşlar sen İtalya'ya gider.
Sonra bu sana soracağım. Vakko. Çok güzel kumaşı var. Hiç sıkıntı yaratmıyor bedenime.
Hı hı.
Çok giydim. Ne yapayım?
Bence güzel gözüküyor. Yani öyle eskimiş, böyle rengi değişmiş, grileşir ya.
Ütüsüz arkadaşlar. Bunun hani ütüsüz olduğunu bilin.
Grileşir ya mesela beyazlar.
Evet.
Bence güzel, bir tane güzel bir kalitede gömleğin kalmalı bence.
Değil mi? Vakko.
Öbür beyazlara bakayım, orada bir sürü beyaz var.
Bunu atacağım. MSK. Bilmiyorum ne markası bile.
İnce mi biraz, iç gösteriyor mu?
Gösteriyor. Atletim falan belli oluyor.
Tamam.
Bu İspişkenze. Pensleri var.
Dar kesim.
Evet, dar kesim.
Slim fit.
Fransız yaka.
Bu da güzelmiş ama.
Arkadaşlar. Ütüsüz. Şey yapmayın.
Kaç tane beyazın oldu şu anda?
İki tane.
Yok, bir de şurada şey var. Smoking beyazı var. Bir de sarımtırak beyaz var.
Ha, evet.
Değil mi?
Evet, bu krem.
Tam beyaz ama şeydir, haktır yani. Engin'de 5-6 tane beyaz olduğu için. Evet arkadaşlar, 37 tane kaldı. 23 tane gitti.
Bu benim için büyük bir başarı arkadaşlar. Yıllardır biriktirdiğim mal varlığımı şu an dağıtıyorum. Yarısından fazlasını, yarısından azını şu an ayırmış oldum. Minimalizm aslında böyle, evet 60 tane var.
Yani 60 tane falan var aslında.
Bunlar kışlıklar hariç arkadaşlar. Bunlar yazlık kıyafetlerim sadece. Bir de kışlıkları çekeceğiz daha sonra inşallah. Yazlıklardan şu an 37 tane yazlık kıyafetim kaldı. 23 tanesi Kenara ayrılmış oldu. Aslına bakarsanız hani demin ekip arkadaşım biraz şaka yollu söyledi ama minimalizm aslında bu değil. Ben zaten onu kabul ediyorum. Sadece benimkisi bir başlangıç. Hani kullanmadığım, hayatımı zorlaştıran veyahut da hayatımı evet sürekli zorlaştırıyor yani aslında.
Kalabalık, iş yükünü arttıran.
Hani kıyafet nedir ki dolapta falan. Öyle değil.
Belki ne zaman giydin?
Evet.
Mesela bunlar aktif giydiklerim mi sence?
Evet. Şu gömlekler zaten bu yaz hep onları giydim. Şu tişörtler.
Benim eleştirdiklerim mi?
Hep onları giydim.
Çizgili olanlar mı?
Evet. O yüzden bunlar benim en çok kullandıklarım olması hasebiyle bunlar kaldı. Tabii ki içinden yine sene içerisinde atacaklarım olur, olmaz bilemiyorum. Bu benimki bir başlangıç. Fazlalıklarımdan bu şekilde kurtuluyorum. Videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Aşağıya dediğim gibi yorumları bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, bu kenara ayırdığım tişörtler ve gömlekler aslında hani berbat, kalitesiz ya da işte artık evet gömlekler mesela öyle değil.
Tişörtler belki biraz öyle ama.
Çünkü ben belli bir dönemde gömlek giydim, sonra bir daha hiç gömlek giymedim. Zaten beni tanıyanlar bilir, üzerimde uzun yıllardır gömlek yok. Şunlar hariç. O yüzden onları ayırdım. Ayırdıklarım aslında hani berbat gömlekler değil. Böyle giyilmeyecek durumda değil. Onları sadece hani ben giymediğim için veyahut da bana yakışmadığı için kenara ayırdım. Onları işte gereken yerlere gerektiği şekilde ulaştırmayı düşünüyorum.